Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Annemin balkonundayım şu anda. Annemlere geldik. Mehmetgil gelecekler bugün. Onları bekliyoruz. Hatta yola çıkmışlar. Yani elleri kulaklarında gelmek üzereler. Yani aslında ben size bugün sabahtan beri bütün hazırlıkları, ondan sonra bütün yaptıklarımızı gösterecektim. Ama maalesef sabah kötü bir olay yaşadım. Buraya gelirken kaza yaptım arkadaşlar. Yani Allah tabii ki beterinden korusun ama tabii ilk olunca böyle biraz bir şok oldu bende. Allah'tan çok şükür Yusuf Selim yanımdaydı. Öyle çok büyük bir şey yok ama büyük bir hasar yok ama işte iki arabada da böyle biraz şey var. Neyse detaylarını sonra anlatırım sizlere inşallah. Şimdi Mehmetgil gelecekler. Annem de hazırlık yapıyoruz. Annem dünden dolma yapmış. Ee, şimdi bugün de ıspanaklı lazanya yaptık. Mehmet geçen benim videomu izlemiş. Anne çok güzel gözüküyordu. <laughs> Eğer şey yaparsanız, başka bir fikriniz yoksa onu yapar mısınız demiş. Artık annemle beraber onu yaptık. Başka bugün yeğenimin doğum günü hediyesini göstermiştim sizlere. Yani doğum günü aslında şurada e, dört gün sonra olmasa dokuzuncu ayın onunda doğum günü. Ama e, işte hediyelerini falan bugünden vereceğiz. Biraz önce Rima Kaden'e uğrayıp oradan da şey aldık geldik. Pasta aldık. Yani öyle güzel bir akşam yapmayı düşünüyoruz. Onlar bugün burada görür, burada kalacaklar. Yarın da tekrar beraber olacağız. Dedim sizlere hem şöyle birazcık hazırlıklarımızı göstereyim hem de yani şimdi Mehmetgil uzaktan geldikleri için aslında evin e, ahalisi ama tabii uzaktan geliyorlar. Sürekli her hafta sonu da gelemiyorlar. Öyle olunca onlar gelince böyle bir sanki uzaktan büyük misafirimiz geliyormuş gibi oluyor bize. Öyle yani. Mehmet Ali ile Hifa evdeler. Onlar akşama gelecekler. Hifa arkadaşıyla anlaşmıştı. Onlar akşama gelecek inşallah. Yatağı almaya geleceklerdi bugün ama hala gelen olmadı. <laughs> Bakalım hayırlısı, yatak elimizde patladı. Yani öyle arkadaşlar, onlar evdeler. Biz de dedik şimdi hazırlıkların son şeylerini bitirdik. Lazanya yapmıştık. Onlar da pişiyor. Yani yemekler bitti artık, Mehmetgil'i bekliyoruz. Öyle yani. Bugün hediyesini paketledim bizim oğlanın. Öyle yani. Gerçekten e, sabah öyle şey olunca böyle bir yani sarsıldım. <laughs> Demin babam aşağı indi, arabaya bakıyor. Olur kızım olur diyor. Öyle çok bir hasar yok. Yani gerçekten hasar yok da çok şükür, buna şükür yani. Kimse de can, Allah kaza beladan ziyade can sağlığı versin. Yani cana geleceğine mala gelsin dedik. Öylelik sıra kapattık olayın üstünü. E, iki taraflı bir suç diye düşünüyorum. <laughs> Sadece tek taraflı, hani ben e, benle alakalı bir sorun değildi yani. Dediğim gibi sonra anlatırım sizlere de nasıl olduğunu. Şu an bizimkileri bekliyoruz. Dedim sizlere şöyle bir açılış yapayım hem de yaptıklarımızı göstereyim. Sabah bir de annemle Aldi'ye gittik geldik. Yani şimdi öyle bir kazanın üzerine hemen arabaya binmediğiniz zaman anneme dedim gel biraz çıkalım hem bir Aldi'ye gidip gelelim. Yani bir iki de ihtiyacımız vardı, onları aldık. Cumartesi bugün.
Oo, senin yemeğin çok güzelmiş lan. Çorba mı içiyorsun?
Evet. Ve ekmek.
Afiyet olsun.
<laughs> O acıktım diye ortalığı ayaklandırdı. Hello.
Hallo.
Hi.
Aha.
So.
Aha.
Oğlum, halacığım.
Ja, wer ist denn da?
Hoş geldin oğlum. Ist auch neu aufgewacht.
Ja, wer ist denn da?
Ja, es geht.
Er schaut schon so skeptisch.
Es ist eine halbe Stunde.
Gib dir zehn Minuten und er legt die Wohnung auseinander.
Okay. Da freut man sich auch darüber.
Nennt den Emir.
Ja.
Abi ya.
Ablam hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Ne yaptınız paşam?
Abi geri gönderiyorum.
Kardeşim sen ne iş yapıyorsun?
Bazen nerede çalışıyor diye soruyorlar da.
Almanya'nın e, ikinci en büyük e, mutfak e, üreticisi.
Dağıtım. Üret, ha, üretici.
Yani biz e, şeye satmıyoruz, normal e, müşteriye satmıyoruz.
Oha.
Sırf X X Lux'a, e, mobilyacılara satıyoruz.
Ha. Yani benim mutfağımı bile sen yapmış olabilirdin bir yerde.
Çekmecelerde yazıyor. E, ya çekmecenin altında ya da sağında solunda e, Schüller diye yazıyor eğer bizdense.
Ha. Ha sizden oldu mu yazıyor mu? Dur bir eve gidince bakayım bir.
Şeye bağlı, e, bazen X X Lux söküyor onu. Bazen bırakıyorlar. Onun neyle yaptıklarını bilmiyorum. Ama yazıyor genelde mutfak şeyinde.
Getiriyorum anne.
Ama hepsi aynı. Mesela bu kapının aynısını biz de yapıyoruz.
Yani
Kulplar bizim değil, ondan biliyorum bu Novella'nın kesin mutfağı.
bu Alman.
<laughs> Aslanım, aslanım.
Biz Arbeitsplatte aynı. Arbeitsplatte aynı. Çekmece, çekmecelerde yazıyor genelde mutfağın hangi şeyden olduğunu.
Aynen.
Alme diyor. Bunlar Alman değil.
Ya bu alma olarak geldi oğlum. Tamamen şey alma.
Çorbaları koyayım mı?
Ben de hiç gitmedim.
Josef. Josef.
Halacığım. Gel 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 gel.
Ich sehe dich. Ich sehe dich.
<laughs> Bak bak.
Charlie.
Ha.
Der geht noch bei Klaus, den kannte er nicht.
Arkanda.
Gestern hat er aber voll geweint weil er
Yok hayır. Benim çorbalarım.
Yani.
Wie geht's deiner Mama?
Bunlar biz yersek gelirler.
Yani.
Und wie war der Urlaub?
Ganz gut tatsächlich auch. Also es war schon am Anfang, glaube ich, ein bisschen eine Umstellung. Alleine.
Mhm.
Aber ich glaube, für sie war es gut, irgendwie auch zu sagen, ich kann irgendwie alleine auch was schaffen oder
Bundan da var.
Ja.
so auch.
Tamam.
Yoğurt.
Ja. Weil du brauchst so irgendeine
Sarmalara.
Ha.
Idee, weil du arbeitest und dann kommst du heim. Also irgendwas musst du, glaube ich, so dir überlegen, was du machst so mit deinem Leben dann irgendwie.
Ja, ja, klar.
Dass du nicht nur zu Hause sitzt dann, ne?
Nein.
Aber sie ist schon froh, dass wir da wohnen und auch mit dem Losgehen.
Ja, klar. Weil jetzt hat sie ja viel mehr äh, um sich.
Ja, ja. Und dann kannst du auch,
Sie hat, sie hat auch keine äh, Zeit, irgendwie sitzen und was mache ich jetzt?
ja, ja,
Jetzt hat sie klein, ist keine andere, irgendwas
ja.
Şunlar.
Gelin size menümüzü de gösterelim.
anderes ist es nicht.
Tabaklarım.
Richtig. Ich sag dann bestimmt, es ist schön, dass sie da sind, aber es ist auch manchmal gut, wenn sie weg sind.
Annemin menüsünü göstereyim arkadaşlar.
Ja, dann kannst du Ruhe mehr genießen, wenn viel los ist, ja.
Şöyle dolmamız var.
Aber wenn nie was los ist und es immer ruhig ist, ist auch schlecht, ja.
Soğan dolması. Mercimek çorbamız. Sonra burada yaprak sarması var. Şunu alalım şöyle. Oh mis gibi. Sonra şöyle lazanyalarımız var.
Mein Lieblingstier, wo er sagt, ist Bock, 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 die Hühner.
<laughs>
Überall sind sie.
Salatamız. Şöyle dünkü yaptığım mezeler. Evet.
Die flachen kennst du.
Sofralar kuruluyor.
Ja, genau.
Arkadaşlar şimdi e, annemler babaannemin yanına hastaneye gitmişlerdi. Onlar gelmek üzereler. Biz de çay keyfi yaptık birazcık. Şimdi onlarla devam edeceğiz. Yeğenimin çok uykusu geldiği için o yatmaya gitti. O yüzden e, hediyelerini aslında bugün verecektik ama artık dedik yarın verelim hediyelerini. Çünkü bayağı uykusu geldi. Yani o yüzden çocuklar da uykuları gelince biraz böyle tehlikeye <laughs> şey açık oluyorlar. O yüzden dedik o yatsın.
Ey.
<laughs> Ich sehe dich. <laughs> Ay ne kadar gıcıksın şu an.
Was habe ich denn gemacht?
Yani yeğenim uyumaya gitti. Biz de şimdi çay keyfi yapacağız inşallah. Çocukların çok olduğu yerde çay keyfi pek rahat yapılmıyor. O yüzden çocukların yarısının fişini çektik. Şimdi çay keyfi inşallah. Pastayı da bugün ben iki tane pastane, pasta almıştım. Birini artık bugün akşam yeriz. Diğerini de yarın e, yani böyle biraz daha <laughs> resim çekinmek için kullanırız diye düşündük. Yani hediye pasta da yarın olacak. Bakalım birazdan annemler bir gelsinler. Hani dedik doğum günü pastasız olmasın.
O olaydı şimdi işte elle yapışırdı ona.
<laughs> Aynen. Onun yapışacağı da var dolapta bir tane daha. <laughs> Her şeyi düşündük. Çifter çifter aldık baba her şeyden.
Lan çocuklar bugün maç var lan, açın lan şu televizyonu.
Kimin maçı var da bugün? Fenerbahçe Galatasaray deme de.
Hem de Konya'da.
Oha. Kimle kim oynuyor da Konya?
İspanya Türkiye oynuyor.
Oha.
Olur ya. Niye?
<laughs> Adamlar gurkeleriyle gelmişler, domatesleriyle.
Alıştı mı size?
E, alıştı canım.
Hmm.
E, en son kafasını boynuma koydu, bir iyi geceler öpücüğü falan.
Oha. Yok artık.
<laughs> Aynen.
Biz de uyumadan değil zor kaçtıydık oradan.
Yani maalesef dayanamadı.
Bura çok dolmuş, burayı hemen çalıştıralım.
Evet orası. Şu pasta çay faslı da bitsin diye şey yapmıştım ama.
E, yere alır mı da?
Altına sığar galiba. Bence az daha dursun. Onu sığdırırız bir şekilde.
Siz içmediniz mi çay?
Vallahi çocuk çok aktifti anne. Birer bardak herkese verdim ama kimse keyifle içemedi çayını.
Yok artık.
Onun için de bir daha ikinciyi vermedim kimseye.
İyi haydi kes de bari.
Keselim mi pastayı?
He he.
Kes kaşıkla.
Böyle öldük çaysızlıktan. Ay, yemeği yiyip gittik, su da yok.
Aynen öyle. Su da yok. Çocuk bile siz gittiniz bardak <laughs> bardak çay içti.
Zor.
<laughs> Aman su içti. Benim elimde çayı gördüydü, yanıma geldi. Mehmet de diyor ki telefonu gördü. Meğerse çaya elini atıyor. Ablam dedim şunu bir al.
Bir günlüğüne geldi çocuk bütün yiyecekleri.
Vallahi bütün her şeyi deneyesi geldi. Çocuk ağzına basıştıra basıştıra yoğurtla sarma yedi yani.
Yatağa iyi dediler mi?
Vallahi yatağı Mehmet şişirdi. Çocuğun da yatağına iyice çektik böyle. Bakalım belki yatabilirlerse yatacaklar. Ya da Karo diyordu biz pembede yatalım diye.
Çocuğun, çocuğa ona niye yatırıyorlar şu dışarıdaki koltukları ha, biz koyardık da yere.
Mehmet de öyle dedi de ben de dedim yukarıda pembe yatağa yatırın, onu da yanaştırın. O da iyi fikir dediler, bakalım. Zaten onlar
Niye arkada da yatmadı? Ha.
pembe yatak olunca heye. Orada daha rahat yatar diye.
Hmm.
Ya o olur da orası geniş.
Ben de öyle söyledim de. Onlar da pembe yatağa çocuğu yatırırsak belki orada daha az uyanır diye. Bakalım. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne daha hoş geldiniz bizlerle. Annemlere gidiyoruz. Sabah kahvaltımızı yaptık. Mehmet Ali'yi işe yolladık. Şimdi biz de çocuklarla annemlere gidiyoruz. Mehmetlerin bugün son günleri. Bugün bir de bizim gelinimizin kız kardeşi, yani kardeşimin baldızının baby shower'sı var. Onun da çocuğu olacak yakın zamanda. onuncu ayda doğummuş. onuncu ayın ortasında. Onun baby shower'sına gitti. Mehmet de Yusuf İlyas'la annemlerde. O yüzden biz de dedik şimdi onlara gidelim. Hem daha dün hediyesini açmamıştı, hem beraber onu yaparız. Yani şimdi annemlere doğru gidiyoruz inşallah. Evet. Lambalara kim bastı derdi. <laughs> Öyle arkadaşlar. Dün inanın akşama doğru bir baş ağrısı, bir de günün stresi sanırım. Ya o kadar üstüme çöktü ki eve geldik. Akşam zaten on on buçuğa geliyordu eve geldiğimiz. Annemlerde sohbet muhabbet güzel sardı. Öyle olunca akşamüstü anca geldik eve. Ondan sonra da çocukları yatırdım derken daha video çekmedim. Şimdi annemlere gidiyoruz. İnşallah videonun devamını da öyle getireyim.
Sıcak.
Evet.
Geldi vallahi. Gel.
Onun için zaten dışarıdan çık şey, içeriden gelince çok şey oldu.
Bir daha tak üstüne.
Gel bana. Gel.
Çok tatlı.
Wow,
Dankeschön.
<laughs> Bitte schön.
<laughs>
Dur bir üstüne bir binsin bakalım. İşine yarayacak. Yani.
Ay çok tatlı gülüyor.
Bak takmıştın tam.
Bak orada.
Nein, nicht da, nur hier, nur hier. Mm-mm. Nein, hierher. Josi nicht dorthin. Nein.
Gitsin bastı. Dur gitsin geri gelsin bu tarafa. Şunlar değil mi Mehmet?
Ay çok tatlısın.
Pense var mı?
Var.
Aa, Gel be.
Bir de pense alayım.
Tamam. Josi gel. Sarıl. Sarıl Josi. Anneanne bak zili duyunca nasıl gidiyor.
Dede uyuyor oğlum. Çok fazla çalıştırma onu.
Dur da onu sabitleştirelim de.
Hı, dayı bir sıksın onu.
O,
Josi gel be.
Anneciğim.
Gel gel gel.
Hayır oğlum.
Gel gel gel.
Çok küçük anneciğim, onu sen süremezsin.
Baksana.
Bir yaşındaki çocuklar için diyor. Sen kaç yaşındasın? Dört, hatta neredeyse
Pense şu değil mi?
o pense de bu tam lazım olan boyu yok içinde.
beş. Sana göresini alayım ben bunu.
Dur dur on var onun çok da ben.
Tamam.
Yerim ben seni, yerim, yerim, yerim. Anneciğim, anneciğim.
İstiyorum.
Kendi çıkıyor ama.
Yok artık.
Şimdi biraz dikkat etmeniz lazım.
Evet, burnunun üstüne niye?
Burnun üstü iniyor ama yani bir sabitleştirme sadece.
Bak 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 bak, görüyor musun?
<laughs> Ayağını bak nasıl şevik atıyor oradan.
Ters.
Poposunu çevirecek de onu beceremedi. Annesi onu öğretmiş ya.
Ay, çok tatlı.
<laughs> Karo diyor. Ben koltuğun üstüne çıktığı zaman artık öyle pek takip etmiyorum diyor.
Wie Anne. Bak.
Gösterdim ona geri nasıl inildiğini, öğrendi artık diyor. Bu da yüzüstü aşağı doğru uçuyor böyle.
Schau mal.
Ne var orada?
Bak.
Bak schau mal.
Sepeti var bak.
Da steht bis neunzig Zentimeter. Wie groß bist du?
Oo, sen çok fazlasın. Sen bir yirmi ikisin.
Nein, du bist vier Jahre alt, aber wie groß bist du?
Çok çok.
Eins zweiundzwanzig. Oo, çok.
Dann bist du dreißig Zentimeter zu groß.
Hı hı.
İyi.
Mehmet şu nasıl ker?
Yani sen üstüne binersen ağır gelirsin, tekerleri koy şey kopar.
Bir de bana bak hele.
O zaman ne sen binebilirsin ne de Yuzi.
O da mı şey?
Bunun bir büyüğü.
Büyüğü.
Nee.
Mhm.
Kırılır.
Oh.
Evet. Onun için senin kilona göre, senin boyuna göre bir tane alalım, tamam?
Oh,
Senin evde bisikletin bile var. Aynı böyle Puki'nin, hem de bu renkte.
Hayır, bu, bu, bu küçük oldu atı.
E tamam işte, ama senin bunun büyüğü var evde. Aldık ya sana geçen gün. De binmedin hiç.
Fotoğrafını çektim.
Eee. Eee.
Sakın inerken dikkat et ha, inerken.
<laughs>
<laughs>
Anne fotoğrafa bak.
Spaghetti Ball.
Güzel.
Dayı bak fotoğrafa.
Mehmet şunlar.
Das ist richtig schön. Eva, magst du mir die mal geben?
Ay.
Küçük.
Deminki mi? Bu da aynısı. Ayağına niye düşürür, dikkat edin.
Tun das mal zur Seite, das ist schwer.
Bunlar da küçük.
Yani şu, şu da olmazsa artık öyle bir aletimiz yok.
Aufpassen, okay? Schau mal, das ist kalt. Das ist kalt.
Tamam, o doğru boy, onu gerek.
Aufpassen, nicht auf den Fuß.
Tamam.
Doğru mu? Sen ne biliyorsun o aletleri, ne biliyorsun? Bir hipar ayağına ne düşürür konuşunu da Allah korusun.
Aynen aynen, o aletleri eksiksiz kaldıralım.
Bir koy içine.
Vallahi tehlikeli.
Başka var mı daha?
Yok başka burada.
Geliyor anne arkandan.
<laughs>
Anne dün bir tane video koymuşlar, küçük çocuğa ceket şey çanta takmışlar, gülüyor, ondan sonra arka fonda da şey diyor, gidip bir bakayım anneannem bensiz nasıl nefes alıyormuş diye, diye <laughs> yazmışlar.
<laughs>
Onun gibi bu bücürü de çekmek lazım.
Evet. Evet. Evet.
Anneanne, ben de bir video gördüm.
Bir çantayı ver.
Şöyle çocuk şöyle diyor. Şöyle diyor videoda, şu bebek videolarında şöyle diyor.
Hallo.
Anneannemi seviyorum. Bana hep güzel güzel kurabiyeler verip beni sıcacık tutuyor. An kızı gibi bana brokoli vermiyor ama çok seviyorum diyor. Kızı gibi bir brokoli vermiyor.
Ben. Ben. Ben abam.
Evet, sen mi diyorsun öyle?
Ee, ben mi?
Hayır, sen değil, başka bir çocuk.
Süper, super, super, super.
Ve ben de kurabiye yedim evde.
Evet.
Çok güzel.
Sen yaramaz yaptın.
Dayı.
Efendim dayım.
Sen çok güzelsin.
Biliyorsun mu? Ben evde kurabiye yedim.
Hmm, tadı neye neyliydi kurabiye?
Evet. Ee, çikolatayı.
Oo. Bize getirdin mi?
Hayır. Bu, burada, burada mutfakta vardı. Onun yemek, yemek yiyordum.
Gel içeriye girelim artık.
Ve anne de
Hmm.
Babası, babası dün zündigen yapmış, onu da mutfakta bırakmış.
E insan bize de getirirdi.
Yusuf Selim de sabah bulunca
<laughs>
Neyi?
affetmemiş. Keşke senin olsaydı. Değil mi?
annem, ama bunu istiyorum ben.
Yapacak bir şey yok. Tamam.
Onun aynısının büyüğünü alalım sana.
Evde de kırmızısı var, biliyor musun?
Hmm.
Yine evet.
Onun mu? E sende de aynısı
Ya.
Kelada.
varmış.
Ama
Hem de o da güzel.
Alıştırdınız her arabanın on renginden.
Yeah.
Bunun da ikinci rengini istiyor.
ama onun var.
İnan Mehmet şu an elindeki el arabası olsa onun bile ikincisini isterdi.
Ben onun bende hırsızlar var.
Bak
Hauptsache dört
Kırmızı evet.
bak bir şey diyor öyle sana.
teker. Halacığım ne buldun sen ya?
Hırsızlar var bende.
Ne buldun halam sen? Ay kumanda. Bas. Hadi bir kulağına tut, alo yap. Alo.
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 Diyordur gerizekalılara telefon mu diye.
Alo. Halacığım alo.
Bak.
<laughs> Ay senin o, senin o pirinç dişlerini yiyeceğim.
Sepetini nereye katacaksınız?
Senin o pirinç dişlerini yiyeceğim.
Yusuf sen şu sepetini devir.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum halacığım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Allah'ım altın ya, altın.
Hey!
Hop.
Pass auf, pass auf. Kommt das hier hin?
Ya arkasına.
Önüne kız, arkasına değil.
Hayır hayır, ark önüne de takabiliyorsun da resimde arkasını gösteriyor kartonun
Ver bir.
Ha.
üstünde.
Sen çektin. Ben nerede saçıyorsun?
<laughs> Bütün suç senin oldu İfa.
Sen, seni bırakabilirdin.
Her zamanki gibi.
Evet, her zamanki gibi.
Yani.
Sen istiyordun.
Anne ben peki sevdim.
Ay, bayıldım. <laughs>
Bak çocuğa.
Ay. Ay çok tatlı.
Allah'ım o kadar mı güzel gözüktü.
<laughs> Aynen aynen, sepetle falan.
Tövbe tövbe.
Josef.
Ay.
Anne ben.
Arkadaşlar arabamın saatini değiştirmeye geldim. Size dünkü kazamı anlatayım arkadaşlar. Bugün artık sağlam kafayla detaylara hala hakim değilim maalesef. Nasıl oldu inanın hiç anlamadım. Yani çok şükür canlarımızda hiçbir sıkıntı yok. Şurasında yani arabalarda da çok büyük bir hasar yok. Şurada böyle bir sıkıntı oldu bizimkinde. Yani onu da inşallah yakın zamanda halledeceğiz. Bir problem olmadı yani. Maddi bir hasarımız yok çok şükür ama manen tabii insan birazcık da olsa bir şok yaşıyor yani. Nasıl oldu? Ben tam sokaktan çıkıyordum. Ee, şeridime girmiştim ve yandan bir Smart. Orada insan topluluğu vardı zaten Flohmarkt'ın önünden geçerken insan topluluğu vardı. O insan topluluğunun orada ben e, baktım arkadaşlar ama insanların tam oradaymış herhalde araba. Çünkü baktım yol tamamen boştu ve o yol her zaman için böyle birazcık tehlikeli. Çünkü oradan çıkarken tam e, oradaki arabalara bakmanız lazım. Birden birisi çıkabiliyor. O yüzden oraya dikkat ediyoruz çoğu zaman. Ben de e, öyle baktım ama tam o insanların olduğu yerdeymiş o Smart. O ara ben göremedim onu. Ben şeridime girdim. Muhtemelen karşı taraftaki arabadaki de e, Smart'tı araba ve arabanın da çoğu yeri vuruk kırıktı arkadaşlar. Ya dikkati dağınık bir arkadaş ya da artık bunu e, aman ben şeridimdeyim, vurursa o suçlu deyip durmadı. Çünkü arkası boş. Ben baktım yol boştu. Yan şerit boş. İstese yan şeride kayabilirdi veya yavaşlayabilirdi. Arkası boştu ama ikisini de yapmadı. Sağ olsun. Yani biraz benim için e, dezavantaj olmuş oldu. Yani suçlu ben gibi oldum. Babam dün diyor ki niye diyor suçu üstüne aldın? Dedim baba benim ilk kazam acemiliğime geldi. Yani dünden beri ailenin erkekleri beni sürekli şey yapıyorlar. Öyle olmazdı falan. Dedim durun bir yani acemiliğimi bir atayım, Allah esirgesin bir daha göstermesin. <laughs> İkinciye tecrübeliyim ama şu anda Yani sağ olsun oğlan da yani böyle, ha şimdi televizyonlarda falan böyle trafik magandaları görüyoruz ya, bu sene Türkiye'de başımıza, geçen sene Türkiye'de başımıza geldi. Yani arabadan indi, bizi böyle tahrik etmeye çalışıyor. Gel vur, gel vur diyor böyle Mehmet Ali'ye. Yani neler neler görüyoruz. Oğlan da çok sakindi, gayet böyle pozitif birisiydi. Hiç problem değil, olur böyle şeyler falan. Ya o an Yusuf Selim arabada. Çok şükür arkadaşlar, gerçekten canımız sağ, bir şeyimiz yok. Arabalarda hiçbir şey yok. Yani bunlar çok küçük ufak şeyler. Tabii Allah göstermesin ama başımıza geldi, yapacak bir şey yok. Tecrübe oldu. Artık bir kere baktığım yere üç dört defa bakıyorum. Yani öyle dün bir kaza atlattım maalesef. Yani hakkımızda hayırlısı. İşte Hazreti Allah bazen e, yani böyle şeylerle sadaka vermeyi bize hatırlatıyor diye düşünüyorum. Ki hiç aksatmayız ama işte demek ki daha çok vermemiz gerekiyor. Yani öyle arkadaşlar, sizlere de böyle birazcık sakin kafayla inanın, yani bir saniyelik olay diyorlar ya, gerçekten öyle. Nasıl oldu, nasıl etti, o araba nasıl geldi, hiçbir şey yok arkadaşlar. Orada böyle bir kesik. Halbuki yani annem geldi Yusuf Selim'e soruyor, oğlum korktun mu diye. Yusuf Selim de yo anneanne diyor. Dedim öyle bir büyük bir hani bir paldır küldür bir şey olmadı. Bir sürtme sesi oldu. O kadar yani, çok şükür ondan yana Yusuf Selim'de de bir şey olmadı. Yani sizlere de dedim böyle bir anlatayım, başımdan dün böyle bir kaza geçti. Hazreti Allah tekrar yaşatmasın, kimseye yaşatmasın yani, hiç şey değil, kimseye insan dilemez, istemez. Öyle yani <laughs> başımdan geçti, sizlere de anlatayım. Sizler de yani bir kere değil üç defa bakın, trafik bu yani, herkesin başına her şey gelebiliyor. Ki ben ehliyetimi iki bin dokuzda aldım arkadaşlar. Yani senelerdir arabasız çok nadir kaldım ben. Bir Hifa doğduğunda bir dört ay falan herhalde arabam yoktu. Tek arabaydı. Mehmet Ali işe arabayla gidip geliyordu. Ya o zaman bir arabam olmadı. Onda da yani annemlerin arabası olunca sürekli sürdüm. Ha, hiç böyle e, sürmediğim bir an olmadı benim. Hep arabam vardı. O yüzden yani şoförlüğüm de aslında kötü değil ama işte demek ki insanın başına geliyor böyle şeyler. Haydi bakalım ben bir yukarıya çıkayım. Sofra hazırlıyoruz. Karo da geldi şimdi. Onların da baby shower'sı bitmiş. O da geldi. Yani biraz da onlarla vakit geçirelim. Sonra bizimkiler yolcu. Mehmet sabah çalışacakmış. Dörtte işe gideceğim diyor. O yüzden e, çok da geç kalmak istemiyorlar. Çocuğun uyku saatine gidelim dediler. Bakalım nasıl olacak. Haydi gidiyoruz. Bu arada şöyle kombinimi de göstereyim sizlere. Basic arkadaşlar. Her zaman iş görüyor siyah. Bir keten pantolon, içinize bir body ve üzerinize de böyle oversize bir gömlek. Her zaman iş görüyor yani. Haydi gidiyoruz.
Haydi.
<laughs> Arkaya gelin oğlum birazcık. Tschüss.
Çok endişeli bakıyor ama öyle bir bakıyor ki ne oluyor diye.
Voll schade, dass er jetzt geht. Sorry.
Neyse gülmeyeyim ben.
Ben de.
Bende yok.
Ben de gitti.
Ben de.
Burada sadece.
Ay varım.
Sadece küçük.
Ben demedim mi?
Bye bye.
Psikolojimizi bozdun, bozdun gizle gider ayak. Yusuf Selim.
Yusuf Selim gel oğlum.
Baba şunu bir tutsana ensesinden.
Tamam canım, ne olacak ya? Koskoca çocuk öyle şey onun altında.
Gel.
Baba şunun ensesinden bir tut Allah aşkına. Hifa. Arkaya kızım haydin.
Haydi oğlum. Haydi güle güle, hadi hayırlı yolculuklar oğlum. Haydi. Bunlar Münih'e mi bağlılar mı?
Münih arabadan, araba Münih'ten alınma ya anne.
Şey, o eski plaka duruyor daha, değiştirmemişler.
Hayır, onu değiştirmemişlerdir.
Haydi bakalım. Hayırlı yolculuklar olsun.
Haydin.
Gel.
İnşallah inşallah haydin gidelim.
Gel oğlum.
Arkadaşlar bizimkilerden vedalaştık. Şimdi annemlere çıkıyoruz. Sizlere de dedim veda edeyim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.